Herkese merhaba arkadaşlar. Videomuza hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız bizler de çok şükür iyiyiz. Dün çok yorucu bir gündü. Fazla da video çekemedim açıkçası. Çünkü Salih Bey'in işleri uzadı. Doğru düzgün gezemedik. Sadece yiyebildim. İşte o Kirli Ahmet'e gittik. Bir de işte şey aldık, katmer aldık. Zaten Sivas'ı gezmiştik. Bir önceki Sivas vloglarımızda göreceksiniz. Dedik tamam hiç sorun değil artık, hani oluruna bıraktık. Direkt geri geldik. Ve şimdi de hemen evi biraz dün dağıtıp gitmiştim açıkçası. Hızlıca çıktım ve zamanım yoktu. Şimdi de evi toparlayacağım. Evi toparladıktan sonra çay koyacağım. Salih Bey'in çaylarını falan kahvaltımızı yaparız. Ve hemen ben babamlar beni alıp kendi babamlar Umre hazırlıkları için alışverişe gideceğiz. Hacı Bayram Veli Hazretleri'nin olduğu yerlerde falan alışveriş yaparız muhtemelen. Çünkü bu ihramlar orada satılıyormuş galiba. Böyle tavaf etmek için de pisi pisi tarzı bir terlik varmış. Ondan alalım dedi annem. Orada ayaklarımız ağrıyabilir demişti seminerde hocalar. Onlardan alırız muhtemelen. İşte güneş kremidir. Aslında ibadetimizi kolaylaştıracak şeyleri şimdiden alalım ki orada ya şunu mu alsak bunu mu alsak kafasına girmeyelim. Orada açıkçası alışverişe gitmiyoruz. Orada ibadet etmeye gidiyoruz. Bunu da hakkıyla gerçekleştirmeyi düşünüyorum açıkçası. Evet, biz günümüze başlayalım. Ben kahvaltı hazırlığını da yapayım. Şöyle şeyler aldık. Katmerler aldık. Sivas katmeri. Bilir misiniz bilmiyorum ama Sivas'ın herhalde katmeri meşhurmuş. Şöyle. Bundan iki tane aldık. Birinde şey bırakacağım. Salih dolap buzluğa atarım. Salih oradan çıkartıp ısıtıp mikrodalgada yer artık. Başlayalım o zaman. Evet, ben kahvaltı sofrasını hazırladım. Çok çeşit yaptığım gibi gözüküyor ama bu melemenin dibinde çok az bir şey kalmıştı kavanozun. Ben de dedim hani israf olmasın, hemen ona yaptım. Şeyler de pişiyor, ısınıyor daha doğrusu o aldığımız katmerler. Onları da koyup artık biz kahvaltımızı başlayacağız.
Olmadığı için ne vurdu?
Hı hı.
Evet, biz Hacı Bayram Veli Hazretleri'nin türbesinin olduğu camiye geldik. Hemen şurada göstereyim. İhram ve birkaç hacı malzeme, umre malzemelerimizi buradan alacağız. İşte kokusuz sabun, kokusuz şampuan, ihram, terlik falan, bunları buradan alacağız inşallah. Alırken de size de paylaşacağım. Böyle feraceler var. Muhtemelen ben 2 tane ferace alacağım. Anneme de alacağız. Babama ihram. Burası da böyle her taraf çok güzel şey kokuyor, misk kokuyor. Miskamber taşları var burada da. Gelip görmek isteyenler görebilir. Hacı Bayram Veli Hazretleri'nin bulunduğu türbenin camisi de burası. Hacı Bayram Camii. Hacı Bayram Veli Camii. Şöyle. Ankara'nın gözde Hacı Bayram Veli Hazretleri'nin türbesindeyiz. Ruhuna 3 İhlas, bir Fatiha okursanız çok makbule geçer. Sizler için de dua edeceğim inşallah. Ev isteyenlere, çocuk isteyenlere en yakın hayırlı zamanda nasip etsin. Lokma yemeden de olmaz. Size tavsiyem lokma yiyin burada. Hayır lokması da döktürülüyor. Babam lokmayı seviyordu. Lokma alalım dedik babama da. Yok, kalmamış. <laughs> Şurada bir yerde daha lokmacı var. Oradan gidip bir lokma da alacağım. Güzel geçiyor ya maneviyatla. Kavuştuk lokmalarımıza. Babamın en sevdiği ya. Şimdi vereceğim ona lokmayı.
Tam yakıştı ama.
Oldu mu? Oldu mu?
Eğer paramla cüzdanımı koyacağım diyorsan bunu al. Yok paramla cüzdanımı koymayacağım diyorsan
Evet.
al.
Bunlar ne kadar?
Tabii bu şey telefonla paranı buraya koyabilirsin.
İhram bakıyorlar şimdi de. Biz de ferace aldık. Dümdüz bir model. Böyle dümdüz. Tek kumaş.
O 50 lira abi. Bu 15 lira abi. İhram sabunu.
Şimdi buradan feracelerimizi aldık. Böyle tesbihler vesaire de var. Şöyle.
Düşmeyecek. İşte buraya paranı da koyabilirsin, telefonu da koyabilirsin.
Kahve Yemen'den gelir diye daha duymuyorsunuz.
<laughs> Hazırlıklar tam gaz devam ediyor.
Tam gaz devam.
Tam gaz.
Durmak yok.
Aynen. Vallahi Hacı Bayram cennet gibi. Cennetvari. Çok güzel bir şey yok mu? Güzel bir havası var Hacı Bayram'ın. Maneviyatı da çok güzel. Biz de hazırlıklarımıza başladık.
Ben bileyim.
<laughs> Umre hazırlıkları. Heyecan son gaz devam ediyor. Salih Bey neredesiniz?
Buradayım.
<sighs> Haydi. Hacı Bayram benim kayınvalidemin, yani annemin en sevdiği yer.
Hava kararıyor. Evet.
Burada kendinden geçiyor. <laughs> Burada otursun, burada saatlerce oturabilir burada.
Evet. Kesinlikle.
Değil mi?
Ya.
Eşarbım neyim tüm dağılmış. Akşam ezan okundu. Şimdi ışıklandırmalar da başladı. Şöyle.
Biz eksiklerimizin hepsini tamamladık. Şimdi akşam namazını kılacağız. Ve artık yola revan olacağız. Ben en çok Hacı Bayram Veli Camii'nin gece ve ışıklandırılmış olan halini çok seviyorum. Bakın. Çok şık ve çok güzel duruyor böyle. Haftaya bugün de Mekke'deyim, Medine'deyim inşallah. Güzel bir yerdeyiz. Allah herkesin dualarını kabul eylesin. Amin inşallah. Görüşürüz. Geliyoruz. Akşam saatlerinde herhalde yatsıya kadar Kur'an-ı Kerim okunuyor burada. Öyle. Ankara evleri. Evet, şimdi biz annemlere geldik. Şu anda da kendi genç kızlık yatak odamdayım. Ve karşımda da benim büyük amcamın torunları var. Ve sürekli beni izliyorlarmış. Sümeyye abla, Sümeyye abla bizi kanalında göster diye. Şimdi onları göstereceğim bakalım. <laughs> Gelin bakalım. Ne yapıyorsunuz?
İyiyiz.
Kanalımdaki arkadaşlara bir şey demek istiyor musunuz?
Sümeyye ablamın kanalına abone olun.
Sümeyye ablamın kanalına abone olun.
Abone olun lütfen. Bak onlar da dedi. <laughs> Evet, buradan kime selam söylemek istiyorsunuz?
Herkese.
Herkese. Herkese.
Evet, biz Umre alışverişini gerçekleştirdik. Şimdi sizinle neler aldığımızı göstereceğim. Babama ihram aldık. Sadece fark o. Bir de ihram kemeri aldık. İhram alırsanız bambu ihram almanızı tavsiye ederim. Daha ince ve daha hafif bir ihram. Değil mi Salih Bey?
Aynen öyle.
Aynen, pamuk ihram almayın. Bu size büyük bir tavsiyem olur açıkçası. Oradaki abiler de öyle söylemişti. Evet, şimdi başlayalım neler aldığımıza. Şimdi ben siyah ferace giyeceğim için telefonluk ya da böyle para koyacağım şeyde siyah seçtim. Hani gözükmesin de istedim. Böyle şöyle iki tane fermuarı var. Buraya telefonu koyacağım. Ve şuraya da şöyle kartları ya da paraları falan koyacağım. Böylece boyun askısı. Şuradan şöyle gelecek şekilde bir boyun çantası olmuş olacak. Sırt çantam da olur muhtemelen. Kur'an-ı Kerim, seccade için ya da tesbihler için bir sırt çantasını da götürürüm.
Salih Bey'inki de böyle beyaz tercih ettik. O ihramda olduğu için ve hep beyaz giyinmek istediği için de böyle beyaz olsun dedik onunki de. Bunları 20 TL'ye aldık Hacı Bayram Veli'den. Sizlerle paylaşmıştım bunu vlog öncesi. Ve bunda annemin hediyesi bu ipek şal. Fiyatlarına kesin online'dan bakacaksınız. Evet, bir tık pahalı ama annemin hediyesi. Yani o yüzden bir şey diyemeyeceğim. Christian Dior'un bu kaşmir şallarından aldım. Şöyle. Bu renk tercih ettim. Zaten bu Christian Dior'un, Chanel'in falan şallarını seviyordum. Pahalı. Ben ama bir şalı para verip çok iyi kullananlardanım. Hani uzun süre kullananlardanım. Böyle Umre'deyken çok güzel bir renk olsun dedim. Bu renkten de yoktu. Annemden de Allah razı olsun. Bu da diğer koleksiyon şallarının arasına gidecek. Salih Bey'e de şöyle bir şalvar aldık. Keten bir şalvar. Orada yakmasın bacaklarını dedik. Hani hem sıcak olacak, terleyip de yara falan oluşmasın dedik. İçine de şöyle bir cep diktirdik. Parasını falan buraya da koyabilir. O an bu şeyi taşımasa diye. Böylece içine cep diktirdik. Muhtemelen bunu sadece Medine'de giyersin. Değil mi Salih?
Yani muhtemelen Mekke'de.
Medine'de giyer. Çünkü Mekke'de hep ihramlı olacaksın.
Yani hep ilham olmayacak.
Taif'e falan giderken mi? Ha, Taif'e falan giderken de bunlardan giyer. Bundan Salih Bey'in bir de boy uzun elbisesi var galiba. Onu da giyer gider. Başka ne aldık? Ha. Şöyle benim vardı ama tesbihlerimin arasında mı, hani bunu riske atmamak için ve gelene de hediye etmek adına, belki olur fazla olur, oran birisinin olmaz. Çantama fazla fazla koyup orada hediyeleşmek biliyorsunuz sünnet. Oradan da birine verebilirim. Şöyle zikirmatiklerden aldım. Salih Bey'inki şöyle lacivert, benimki de kahverengi. Siyah olsaydı siyah alacaktım ikisini ama yoktu. Tavaf tesbihi aldık. Böyle 7 tane şaft bir tavaf ediyor. Ve döndüğümüz sayıların şeyini unutmamak için şöyle tavaf tesbihi aldık. Şöyle döndükçe bunu atacağız buraya.
Biz alışveriş yaparken orada abi bize amber taşı mı? Buna ne deniyor? Amber kokusu ama amber taşı mı deniyor?
İskender. İskender.
Miski amber kokusu, böyle taş. O kadar güzel kokuyor ki. Acaba bunun kağıdını açsak buraya koyup kokar mı?
Kokar.
Açayım mı?
Aç.
Şöyle taş gibi, sanki sabun gibi bir şey. Şöyle şu şeylerin arasına koyacağım. Şöyle turuncu. O kadar güzel kokuyor ki anlatamam. Belki bunu sürekli alırım ha oradan.
Hı hı.
Şuraya koydum hemen koksun ev sürekli diye. Ve diğer bir şeyim ise şu ihram sabunu. Ops, düştü. Biliyorsunuz ihramlı iken kokusuz sabunlar kullanmalıyız ya da kokusuz cilt ürünleri kullanmalıyız. O yüzden böyle kokusuz ihram aldık. Sabun, ihram sabunu. Şampuan da kullanmayacağız o zaman.
İhram şeydeyken evet. İhram.
İhramlıyken. 3 defa niyet ediliyormuş herhalde şeye, umreye.
Bir kere de olur.
Hayır, eğer bozduysan 3 defa niyet etme hakkın varmış. Dün bir abla söyledi.
Doğrudur.
Onları bir araştıralım da hocalarla. Böyle ihram sabunu aldık. Şöyle 2 tane de yazma aldım. Böyle kahverengi aldım. Annem seçti, bu renk sana yakışıyor dedi. Ve bir tane de siyah aldım. Siyah, yani düz siyah giyinmek istiyorum orada. Bu şallarımı da götürürüm. Şöyle siyah bir keten bir şey aldık. Keten pamuk karışık. Yemeni tarzı yazmalardan aldım. Ve ferace aldım. Şöyle Medine ipeği, kollarında lastikleri olan ama şu çemrediğimde de şuraya kadar gelecek, hani abdesti kolay alabileceğim ferace almak istedim. Bu o kadar güzel ki orada video çekersek görürsünüz üzerimde. Şöyle fermuarlı upuzun, simsiyah, hiçbir şeyi olmayan, annemle ben biraz sade giyinmeyi seviyoruz. Hiçbir şeyi olmayan bir ferace istedim ve bulduk Allah'a şükür. Böyle çok güzel bir ferace. Fermuarlı olmasına da özen gösterdik ve fermuarının aşağıya kadar olmasını istedik. Çünkü ayak bileklerimiz de gözükmesin diye. Bundan da babama teşekkür ederiz. O aldı. Beni izliyor buradan, ona da Allah razı olsun.
Evet.
Rabbim umresini kabul etsin. O da bizimle beraber gelecek. Benim kendi babam. Tabii kayınbabamlar da yardımcı oldu. Onlar da bize hediye etti hani ihtiyaçlarımız için. Onlara da buradan teşekkür ederim. Annem de izliyordur kesin beni.
Böyle evimizde tornavida yoktu. <laughs> Umre şeyinden, alışverişinden çıktık. Şimdi şey alışverişine geldik. Artık birer tane de yıldız ve düz tornavida aldık. Salih, bunlar mıknatıslıymış.
Ha.
Bak.
Tabii ucu mıknatıslıdır.
Bak.
Kaçmasın diye.
Aynen. Acaba bunda zıt kutup var mı ki?
Bilmiyorum ki.
Yok. Yokmuş. Bu kadardı. Umre valizimi hazırlama videosu da gelecek. Orada neler koyduğumu falan da paylaşacağım. Umre'ye gitmek isteyenler için de güzel bir video olur. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalımıza eğer ki bu videoların devamının gelmesini istiyorsanız ve kanal içeriğimizi beğendiyseniz kanalımıza abone olup bu videoyu beğenip yorum yapmayı lütfen unutmayın. Selametle kalın.